Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ev aletlerinden devam edeceğiz. Sinbo'nun böyle bir elektrikli bir cezvesini, bir kettle'ını inceleyeceğiz. Cihazın ilk olarak teknik özelliklerinden başlayayım. Bu cihaz 770 watt gibi bir güce sahip. Bence bu cihaz için oldukça fazla bir güç. Bu yüzden kahve pişirmeye pek elverişli değil bence. Yani çok hızlı pişiriyor, köpük möpük yapmıyor ama neyse. Bunlar, yani bunu alan adam Nescafe falan yapar zaten. Türk kahvesi falan uğraşmaz. Cihazımızı fişe bağlayalım ve ne kadar sürede suyumuzu kaynattığını görelim. Fişimizi takıyoruz. Suyumuzu ekliyoruz. Şu anda dolu bir halde. Bakalım bu kadar zaman, yani bu kadar dolulukta bir suyu ne kadar zamanda ısıtabilecek. Şimdi kronometre getireceğim. Cihazı açalım. Cihaz çalışmaya başladı. Buradan da kronometremizi başlatalım. Bu kısımları hızlandıracağım ben zaten. Şöyle bir şekilde tutturdum. Şu anda sudan ufak ufak dumanlar çıkmaya başladı bir dakikada. Ben fokur fokur kaynattığı zaman bitireceğim testi. Şu anda buhar bayağı arttı. Göstereyim. Kaynatmasına az kaldı gibi. Şu anda 2 dakikaya yaklaştık ve kaynamaya başladı. Hemen, hemen kapatıyorum çünkü sıkıntı olabiliyor. Şimdi şöyle bir deney yapacağım. Dıştaki krom haznesinden dolayı sıcaklığını ne kadar hızlı kaybediyor onu ölçeceğim. Şimdi ölçüm yapmak için suyu bir daha kaynatıyorum. Kaynattım. Şu andaki suyun sıcaklığı bakalım.
81, 97,8 derece ölçeyim. 98, 96. Şu anda kaynıyor zaten su. Bu hazır su bu arada. Musluk suyu değil bu. Biraz daha kolay kaynayabilir öbür musluk suyuna göre. Çünkü sonuçta içinde daha az daha az partikül var. Şu anda kronometreyi tutuyorum. Bunu durdurayım. Şimdi başlayayım. İlk 30 saniye, ilk 1 dakika ve ilk 3 dakika içindeki sıcaklıklarını ölçeceğim. İlk 30 saniyenin ölçümünü yapıyorum. 85 derece. İlk 1 dakikanın ölçümünü yapıyorum. 82 derece. Dışarıdan da bir ölçeyim. O da 30 derece. Dışarısı soğuk. Bu yalıtımı da nasıl, yani bu dışı niye soğuk demeyin. Zaten burasının soğuk olmasının sebebi belli. Inox kaplama olduğu için hemen yani soğuk kalıyor orası. Bu arada cihazın sağından solundan bahsedeyim. En beğenmediğim yönü bu sapı oldu. Çok uzun. Yani ergonomik olmayan bir sap. Uzunluğunu da şöyle ifade edeyim. Cetvelle ölçtüğümüzde aşağı yukarı tam 15 santimlik bir sap var. Bu arada 3 dakikaya ulaştık. Suyun sıcaklığı bakayım. 76 ile bir daha bir ölçeyim ama 60 ile 50 arasında dereceler gördüm ben burada. 61,9 diyelim. Yani 5 dakikayı da bekleyelim. Yani bir onu da ölçeyim. Şu anda 5 dakika 15 saniye oldu. Bir daha ölçeyim. Sıcaklık termometrede bir hata var galiba. Bakayım. Termometre sıcaklığı pek ölçemedi. O yüzden bu cam kaba aktarıyorum suyu. Ama kabı çatlatacak kadar yüksek bir sıcaklık yok zaten. Bir ölçelim. Şu anda 55 derece, 60 derece gibi, şuradan da 55, 54 derece diyor mesela, göstereyim. 54 derece. Böyle bir sıcaklığımız var 5 dakikadan sonra. Hala içilebilir derecede sıcak bir suyumuz var. Bence en azından. Bu su hala tüketilebilir. Yani kahve falan da olsa gayet sıcak bir su. Şu anda da 7 dakika geçmiş. Ürünümüzün de içini boşalttık zaten. O da içindeki su da buharlaşır şimdi. Ürün gayet hızlı ısıtıyor ama bir tek eksi vereceğim, sapı çok uzun. Başka bir bununla ilgili bir görüşüm yok. Ürünü beğendim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. İsterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.